Evet sevgili uykusuzlar, bugün sizlere Bencil Kral masalını anlatacağım. Siz de bu masalı dinlerken bir yandan mışıl mışıl uyumaya hazırlanacak ve çok güzel rüyalar göreceksiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, buradan çok uzaklarda küçücük bir ülke varmış. Bu ülkede yaşayanlar o kadar mutlularmış ki günleri neşe içinde geçermiş. Sürekli güler eğlenirlermiş. Bu kadar mutlu olmalarının sırrı ise herkesin evinin bahçesinde bulunan kiraz ağaçlarıymış. Ağacın dallarından sarkan kırmızı kocaman kirazlardan bir yiyen bütün üzüntüsünü unutur, başlarmış kahkahalarla gülmeye. Görkemli kiraz ağaçları bir tek kralın bahçesinde yokmuş. Kral o kadar kibirli, o kadar kibirliymiş ki gidip kimsenin kapısını çalmaz. Bir avuç da olsa kiraz istemezmiş. İstese bütün bahçelerdeki ağaçlara, o ağaçlarda yetişecek kirazlara hesap vermeden sahip olabilirmiş. Ama bunu da ihtiyaç sahibi gözükmemek için o istemezmiş. Günler günleri kovalamış. Ülke halkı mutlulukla yaşarken kral sarayında somurtmaya devam ediyor, sarayın dışına adımını bile atmıyormuş. Bir gün canına tak etmiş bu mutsuzluk. Sarayın dışına çıkıp halkıyla neşe içinde yaşamaktansa karar vermiş. Bir gecede tüm ağaçları toplatıvermiş bahçelerden. Sökülen ağaçların hepsini sarayın bahçesine diktirmiş. Diktirmiş ama yerlerinin değişmesine çok üzülen ağaçlar sarayın bahçesinde hiç kiraz vermemiş. Gel zaman, git zaman, mutluluk kirazlarından yiyemeyen halk da üzülmeye, mutsuz olmaya başlamış. Artık çalışırken neşeyle kahkaha atmıyor, evlerinden mutluluk taşmıyormuş.
Tabii bu durum ülkenin verimliliğine de etki etmeye başlamış. Başka ülkelere gönderilen ürünlerin neredeyse tamamı geri dönüyor. Ülkeye gelen turistler mutsuz halk karşısında üç beş gün kalıp gidiyormuş. Kralın mutsuzluğunu bir avuç kiraz geçirebilecekken bencilliği yüzünden tüm ülke zarar görüyormuş. Kral da halkı da bu durumun çok farkındaymış. Fakat kral o kadar kibirliymiş ki hatasını kabul etmek yerine hatasında ısrar ediyormuş. Mutsuzluğa dayanamayan halk çok üzülerek de olsa yavaş yavaş ülkesini terk etmeye başlamış. Tarlalarında ekinler biçilmez olmuş. Hal böyle olunca geç de olsa anlamış kral hatasını. Bir gecede toplattığı ama kendi bahçesinde hiç meyve vermeyen güzelim kiraz ağaçlarını yine göndermiş sahiplerine, bahçelerine diktirmiş. Böylece halkı eski neşesine kavuşmuş. Kral da halkıyla birlikte bahçelerinde yetişen kirazlardan yiyerek mutluluğuna kavuşmuş. O günden sonra da o ülkede bir kişi bile somurtmamış. Şimdilik masalımız bitti. Siz de hangi masalları, hangi hayvanları dinlemek istediğinizi yazarsanız, istediğiniz masalları buradan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. İyi uykular çocuklar. Evet sevgili uykusuzlar. Bugün sizlere Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalını anlatacağım. Siz de bu masalı dinlerken bir yandan mışıl mışıl uyumaya hazırlanacak ve çok güzel rüyalar göreceksiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde muhteşem bir saray varmış. Bu sarayda güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Ama kraliçe hiç mutlu değilmiş. Tek isteği kırmızı dudaklı, yuvarlak gözlü, tombul yanaklı, şirin bir kız çocuğuymuş.
Bir gün kraliçe yırtılan elbisesini dikerken eline bir iğne batmış ve elbisesine kan damlamış. Bu sırada bir dilek tutmuş. Dileği de gerçek olmuş. Bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Sarayda çok mutlu bir şekilde yaşamaya devam ederlerken kraliçe hastalanmış ve bir gün gözlerini dünyaya kapamış. Aradan çok zaman geçmiş. Kral başka bir kadınla evlenmiş. Bu kadın çok güzelmiş ama çok kötü kalpli bir kadınmış. Sihirli aynasının karşısına geçer. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzel bu dünyada? Dermiş. Ayna da hayır efendim, en güzel sizsiniz dermiş. Kraliçe bu sözler karşısında çok mutlu olurmuş. Aradan yıllar yıllar geçmiş. Pamuk Prenses büyümüş, çok güzel bir genç kız olmuş. Bir gün yine kötü kalpli kraliçe aynanın karşısına geçip, "Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" demiş. Ayna, "Var efendim, Pamuk Prenses sizden çok daha güzel" demiş. Kötü kalpli kraliçe bu duruma çok bozulmuş ve aklına bir fikir gelmiş. En güvendiği muhafızını yanına çağırmış ve kendisine Pamuk Prenses'in kalbini getirmesini istemiş. Günlerden bir gün Pamuk Prenses ormanda yürürken bir kuşun yere düştüğünü görmüş. Hemen yaralı kuşu eline alıp iyileştirmeye çalışırken arkasında onu koruyan kişi elinde bıçakla onu öldürmeye hazırlanmış. Pamuk Prenses'in kuşu iyileştirip uçurması onu öldürecek muhafızın bir anda vazgeçmesine neden olmuş. Muhafız, "Pamuk Prenses sen ne kadar iyi kalpli birisin. Ben seni öldürüp kalbini kraliçeye götürecektim. Seni buraya bırakacağım. Sakın saraya bir daha gelme. Kötü kalpli kraliçe seni de beni de öldürür" demiş. Pamuk Prenses ormanda ağacın dibinde oturmuş, oturmuş.
O sırada uyuyakalmış. Sabah olduğunda etrafında kuşlar varmış. Kuşları takip ederek küçük bir eve varmış. Pamuk Prenses bu ne kadar kirli bir ev demiş ve evi temizlemeye başlamış. Bu evdeki eşyalar, yataklar niye bu kadar küçük diye düşünmeden edememiş. Karnı çok acıkmış. Küçük malzemelerle bir çorba yapmış. Sonra da uykusu gelmiş. Yukarı çıkmış ve odanın birinde yedi tane küçük yatak bulmuş. Onları birleştirip bir güzel uyumuş. Bu sırada yedi cüceler işlerini bitirmişler. Şarkı söyleye söyleye eve doğru gelmişler. Eve vardıklarında ne görsünler? Mis gibi bir yemek kokusu. Bilgin düşünmüş. İyi birisi olmalı, yoksa evi temizleyip yemek yapmazdı, demiş. Uykucu, önce bir uyuyalım, ondan sonra dinamik kafayla ne olduğunu anlarız, demiş. Yatak odasına doğru gitmişler. Bir bakmışlar ki çok güzel bir kız yataklarında uyuyor. Kızın yanına gelmişler ve Pamuk Prenses uyanmış. Ne olur bana kızmayın, demiş. Yedi cüceleri her şeyi anlatmış. Yedi cüceler onu çok sevmiş. Sonra yedi cüceler de kendilerini tanıtmışlar. Uykucu, bilgin, sakar, çekingen, doktor, mutlu ve meraklı. Yedi cüceler ertesi sabah işe gitmek için hazırlanmışlar. Pamuk Prenses de onları tek tek öperek işe göndermiş. Bilgin, Pamuk Prenses'i kapıyı kimseye açmaması konusunda tembihlemiş. Yine bir gün kraliçe aynanın karşısına geçip, "Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" demiş. Ayna da cevap vermiş. "Var efendim, yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses sizden güzel," demiş. Kraliçe çok sinirlenmiş ve muhafızın kendisine ihanet ettiğini anlamış. Bu işi kendisi halletmek istediğinden yaşlı bir kadın kılığına girip Pamuk Prenses'in yaşadığı evin kapısına gelmiş ve kapıyı çalmış.
Ben yaşlı ve fakir bir kadınım, bana yemek verir misin? Demiş. Pamuk Prenses bu yaşlı kadın bana zarar vermez diye düşünmüş. Pamuk Prenses yaşlı kadını içeri almış, bir güzel karnını doyurmuş. Yaşlı kadın ise kendisine verecek parası olmadığından ormanın en güzel elmasını kendisine uzatmış. Prenses bunu bilmediğinden zehirli elmadan ısırdığı gibi yere düşmüş. Akşam olduğunda eve dönen yedi cüceler prensesi yerde yatarken gördüklerinde çok üzülmüşler. Prensesin yanında ısırılmış elmayı gören bilgin bunun zehirli bir elma olduğunu anlamış. Oradan geçen herkes onu görsün diye prensesi cam bir fanusun içine koyup yüksek bir yere çıkarmışlar. Günlerden bir gün bir prens ormandan geçerken cam fanusun içinde yatan Pamuk Prenses'i görmüş. Fanusu açıp Pamuk Prenses'e dokunduğu gibi Pamuk Prenses gözlerini açmış. Her şeyi prense anlatan Pamuk Prenses, kraliçenin saraydan atılmasını sağlamış ve sarayında çok mutlu bir hayat sürmüş. Şimdilik masalımız bitti. Siz de hangi masalları, hangi hayvanları dinlemek istediğinizi yazarsanız, istediğiniz masalları buradan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. İyi uykular çocuklar.